Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Muradiye Organize Sanayi Bölgesi Başkanımız Sayın Osman Kıvırcık'ı davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Yunus Emre Belediye Başkanım, Sayın Ticaret ve Sanayi Odası Başkanım, Sayın Milli Eğitim Müdürümüz, değerli hocalarımız, çok kıymetli sanayiciler, meslektaşlarım, Muradiye Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı olarak önce şahsım, sonra yönetim kurulum adına <clears throat> sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Endüstriyel kalıpçılık <clears throat> Manisa'da 2000'li yılların başında CNC takım tezgahları ve 3 boyutlu bilgisayar destekli tasarım üretim programlarıyla birlikte çok ciddi anlamda bir ivme kazanmıştır. Bir meslektaşınız olarak o yıllarda bu işe ilk girdiğimde bir elin parmakları kadar firmalar vardı. Tabii o dönemde çok yüksek talep ve düşük arz sebebiyle sektör çok hızlı büyüdü. Ve bugün baktığımızda sektöre birçok oyuncu dahil oldu. Peki <clears throat> o talep bugün hala geçerli mi? Evet, bugün o talep hala var, hatta daha fazlası var. Fakat uzak doğulu firmaların termin ve fiyat politikaları sebebiyle bu pastadan çok az şekilde pay almaktayız. Bugün dünyada kalıpçılığın cirosu dünya genelinde yaklaşık 100 milyar euroya yakındır. Türkiye'de de bu yaklaşık olarak 4 ila 5 milyar avro arasındadır. Biz yerli kalıpçılar olarak hem dünyadaki bu pazar payından hem de <clears throat> yurt içindeki bu pazar payından yeterli olarak payımızı alamıyoruz. Bugün baktığımızda son 4 yıl içinde Türkiye'de üretilmiş otomotiv yeni modellerde kalıp üretimi %60, %70 oranında yurt dışına sipariş edilmiş. Yani %30, %40 gibi bir oran Türkiye'de yapılmış. Bu şu anlama geliyor, biz teknik olarak iyiyiz. Teknik olarak bu işlere hazırız. Ve Türkiye'de hemen hemen yapılamayacak kalıp yok. Fakat rekabet edemiyoruz. Bugün baktığımızda orta ve yüksek teknoloji, imalat sanayine yönelik devlet desteklerinde kalıpçılık hala bir ürün olarak listeye girememektedir. Bu Devletle mi alakalı, hükümetle mi alakalı? Hayır. Bu sektör, yani sektör temsilcileri bizlerin hatası. Biz derdimizi yetkililere iyi anlatamıyoruz. İşte Abdurrahim Başkanım da konuyu iyi bilir. Bundan 2 sene önce Ticaret Bakanlığı'na gittik. Bakan Hanım'la bir görüşme yaptık ve GTİP kodları ile ilgili ciddi bir sıkıntı vardı. Onu anlattık. Ve kendileri bunu çözmekle ilgili hazır olduklarını söylediler. Daha sonra araya pandemi girdi. Bakan Hanım görevi değişti. Öyle kaldı. Ama baktığımızda bizim muhakkak bu destekleri devletten gidip, hükümetten gidip istememiz gerekiyor. Bugün bir sanayici olarak bir bakanlığa gittiğimizde inanın kapıları sonuna kadar bizlere açık. O yüzden iyi organize olmamız lazım diye düşünüyorum. Kalıpçılıkta ihracat konusu da çok önemli. Şimdi bugün Türkiye'nin ihracatına baktığımızda kilogram başına düşen ihracat bedeli 3 ila 4 euro arasında. Ama kalıp ihracatımıza baktığımızda ise bu 50 ila 70 euro arasında değişiyor. İşte katma değerli ürün yapmak böyle bir şey. Bu yüzden kalıpçılığı geliştirmek için hep birlikte çalışmalıyız. Kalıp ihracatı tabii ki yapmak o kadar kolay değil. Gidip orada müşteriyi bulmak, o B2B dediğimiz yüz yüze olan görüşmeleri yapmak, bunlar kolay işler değil. Ben Makim üyesi birçok arkadaşımı tanıyorum. Teknik olarak çok öndeler, çok iyiler, çok ustalar, çok sanatkarlar ama ihracat potansiyeli o kadar iyi değil. Fakat bunu nasıl hallettiler? Makim'le hallettiler. Makim sayesinde ulaşılamayacak firmalara ulaşıldı ve bugün hemen hemen çoğu da ihracat yapıyor. Ben bu vesileyle Makim Başkanımız Abdurrahim Aslan'ı ve yönetim kurulu üyelerini tekrar tebrik ediyorum. Kolay işler değil. Makim bu kadar güzel hizmetler yapıyor. Ben şunu söylemek istiyorum. Artık Manisa'ya bir kalıpçılık vadisi şart. İçinde ortak Ar-Ge merkezlerinin, ortak kullanım merkezlerinin olduğu, hatta benim de en büyük hayalim bir kalıpçılık meslek lisesinin olduğu bir kalıpçılık vadisi yapılması gerektiğini düşünüyorum. Muradiye Organize Sanayi Bölgesi olarak Çok önemli bir proje yürütüyoruz. Sona yaklaştık. İnşallah yakın zamanda da müjdeyi vereceğiz. Ben bu vesileyle de bu projeye çok büyük destek veren Yunus Emre Belediye Başkanımız Mehmet Çerçi'ye huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten de bu projede hayati önem taşıyan kendisi bize çok büyük destekler verdi. İnşallah yakın zamanda bunu gerçekleştireceğimize inanıyorum. Bugün Makim tarafından dördüncüsü düzenlenen bu kalıpçılık zirvesinin Manisa'ya ve Manisa sanayisine hayırlı olmasını diliyor. Başarılarından dolayı Makim Başkanı'nı, Yönetim Kurulu'nu tekrar tebrik ediyor. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Evet, biz de başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi kendilerine plaket takdimi için Makim Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Abdurrahim Aslan'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun başkanım. Evet, tekrar teşekkür ederiz kendilerine.